Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Ve libasu takva zâlike hayr. Zâlike min âyâtillâhi leallehum yezzekkerûn. Sadakallahul azîm. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحيي فاصنع ما شئت. صدق رسول الله ونطق حبيب الله. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey Âdemoğulları! Size mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Takva elbisesi de hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İnsanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz öğrenmiştir. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, yeme içmeden söz ve davranışa, giyim kuşamdan alışveriş ve eğlenceye kadar hayatın her alanında belli ölçüler koymuştur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bunları haber vermiş, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise yaşayarak bizlere öğretmiştir. Bu ölçülere riayet etmeye takva sahibi olmak diyoruz. Takva, Allah'tan hakkıyla sakınmaktır. İyiliğe yönelmek, kötülükten uzak durmaktır. Her türlü günah ve haramdan korunmaktır. Rabbimizin her an bizi görüp gözettiği, yaptığımız her şeyden haberdar olduğu bilinciyle yaşamaktır. Ölümü, yeniden dirilişi, hesabı, cennet ve cehennemi unutmadan bir ömür geçirmektir. Değerli Müslümanlar, takva kalbimize yerleşince gönlümüz iyiliklerin merkezi haline gelir.
Riya, kibir, gurur ve gösteriş gibi kötü duygulardan bizi arındırır. Takva dilimize yansıyınca sözlerimiz doğru ve güzel olur. Gıybet, yalan, dedikodu ve iftira gibi afetlerden bizi uzak tutar. Takva zihnimize yön verince davranışlarımız nezaket ve zarafete, merhamet ve adalete, ülfet ve muhabbete dönüşür. Zulüm, haksızlık ve şiddet gibi dünyamızı karartan kötülükler hayatımızda yer bulamaz. Kıymetli müminler, takva giyim kuşamda kendini gösterince bedenimizin saygınlığını koruruz. Zira kadın erkek her insanın beden mahremiyeti vardır. Yüce dinimiz İslam bu mahremiyetin zarar görmemesi için bedenimizin örtülmesi gereken yerlerini örtmemizi, başkalarına teşhir etmememizi emretmiştir. Kadınlar için yabancı erkeklerin yanında ve evlerinin dışına çıkarken örtülmesi gereken yerler, yüz, eller ve ayaklar hariç bedenin tamamıdır. Erkeklerde ise göbekle diz kapağı arasıdır. Uzuvları belli eden dar ya da açık elbise giymek, Rabbimizin emaneti olan bedenin saygınlığını ihlal etmektir. Şu husus unutulmamalıdır ki, tesettür her şeyden önce Allah'ın bir emridir. Kişisel bir tercih değildir. Tesettür müminin süsüdür. Fıtri bir gerekliliktir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır: Allah halimdir, haya sahibidir, kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever. Aziz Müslümanlar, takva, nişan, nikah ve düğün merasimlerimize yansıdığında yuvalarımız huzur, mutluluk ve muhabbet üzere inşa edilir. İslam, meşru çerçevede düğünlerde eğlenmeye müsaade etmiştir. Ancak yüksek sesle çevreye rahatsızlık verilen, alkolün tüketildiği, mahremiyet sınırlarının ihlal edildiği, yolların kapatıldığı, sevinçleri hüzne çeviren silahla kutlama yapıldığı bir düğün eğlencesi dinimizde yoktur ve İslam ahlakına uygun değildir.
Ayrıca evlilik için yapılan gereğinden fazla harcamalar hem evlenen çiftlerin hem de ailelerin maddi ve manevi birçok sıkıntıya düşmelerine sebep olmaktadır. Bu da gençlerimizin ya hiç evlenmemelerine ya da evliliklerini geciktirmelerine yol açmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açıktır. İnne a'zamen nikahi bereketen eyseruhu mu'neten. En bereketli nikah, külfeti en az olandır. Değerli müminler, takva şuurunu hayatımızın her anına ve alanına hakim kılmanın gayretinde olalım. Saygınlığımızı zedeleyen, insan onuruyla bağdaşmayan her türlü yanlış söz, tutum ve davranıştan uzak duralım. Unutmayalım ki, dünyamızı mamur, ahiretimizi cennet kılacak olan imanımız, salih amellerimiz, güzel ahlakımız ve sorumluluk bilincimizdir. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şu duayla bitiriyorum. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum.